Bütün gün tepindiler üstünde. Yoruldun değil mi?
Yok. Ama onların perti çıktı, erkenden uyudular.
Ay neyse ki.
Zor değil mi böyle? İki çocukla tek başına, onların dersleri, senin derslerin.
Ayarlıyoruz. Alıştık aslında.
Öyle mi? İyi mi yani böyle? Güzel mi evden ayrı, bizden ayrı?
O kısmı güzel değil tabii.
Ee o zaman?
Ama bu sakinlik güzel Ali. Biz bize, etrafımızda kıyametler kopmuyorken. Böyle çok güzel Ali. Her telefona, her habere gerilmeden yaşayabiliyoruz burada.
Hı hı. Buraya uğramıyor mu? Haberde, telefonda sen neredeysen oraya gelmiyor mu? Yani araya üç yüz kilometre koyunca düzeliyor mu her şey? Bizim hayatımız bu Pınar. Nasıl değiştirelim bunu?
Bilmiyorum. Ama deniyorum işte. Değiştirmezsem yapamayacağım çünkü. Yaşayamayacağım diyorum, anlamıyor musunuz? Bak, ben çok düşündüm. Öyle bir günde basıp gelmedim buraya. Dur bekle, geliyorum.
Ne bu?
Boşanma dilekçesi. Avukat bir arkadaşla hazırladık.
Sen şaka mı yapıyorsun bana?
Bir sakin ol. Dur bak, sakin ol, bir dinle beni.
Bu ne ya?
Ya Ali, bak ben artık çocuklarla buradayım. Gelip bizimle burada olacaksan hemen şimdi yırtar atarım bunu.
Ne yapayım istiyorsun? Tayin mi isteyeyim Ayvalık'a?
Hayır, polis olarak değil. Ya başka bir iş buluruz, ne olursa.
Mesleği bırakayım.
Ya mesleği ya beni Ali. Burada ailece yeni bir hayata başlamak mı? Yoksa yolları ayırmak mı? Sen de düşün. Ver kararını, olur mu? Ya Ali, ne olur bana kızma. Ya anla beni.